Arkadaşlar, Retro Royale mücadelesinde şu anda 4'te bunu alacağız. Destemizi de bu gösterelim. Bait destenin bir farklı bir türü. Şey yapmadan sadece bir yenilgi aldık. Sadece bir yenilgi. Ondan önceki maçlarım yok zaten. Sadece bir yenilgiyle devam ediyoruz. Destemizi biraz güncelledik. Alıp kullanabilirsiniz arkadaşlar. Son maçımızı yapıp gene paylaşırız sizden. Fazla vaktinizi almayayım. Evet, bir maç daha yenildik ancak tamamlıyoruz etkinliğimizi sıfırlamadan. Bakalım Modern Royale'de destemizi nasıl seçeceğiz? Onu da bir seçelim, ondan sonra tekrar paylaşırız. Evet arkadaşlar, 4'e kadar geldik 2 mağlubiyetle. Bundan sonrasını ben devam ederim. Bir de göstermek istedim bunlardan. Bu max olmayanı ver. Bunda altın veriyor ama olmayan 2 tane kartım var. Onlar da çıkar mı ki? Bunlar da çıkmaz büyük ihtimal. Neyse, değişimi atla diyelim. Yani buraya kadar geldik. Destemizi de gösterelim. Destemizde böyle. Elektro büyücü destesi. Elektro dev destesi. Yani kısmen olan kartlarla. Goblin kulübesi de olsaydı alacaktık ama neticede alamadık. Aktivite günlüğünden de böyle gösterebiliriz. Genelde zaten herkes elektro dev kullanıyor. Bir kıvılcımlı olanını yenemedik. Avusturyalı'yı. Arap Royal'i yenememişiz. Nasıl yenemediysek işte. Yani böyle. İzlediğiniz için teşekkürler. Zaten son ödül efsanevi. Bakalım. Tekrar merhaba arkadaşlar. Klanda birinci olduk. Bu sandığın açılışını da yapalım gelmişken. Öbür tarafta zaten sıkıntı var. Bir yere kadar geliyoruz. Ondan sonra izin vermiyor arkadaşlar. 100 puanımızı da almışız. Sizin eline sağlık. Teşekkür ederim. Yani bir yere kadar geliyoruz. Ondan sonra devam edemiyoruz. Yani en sonunda böyle bir uyuz bir oyun olamaz ya. Böyle uyuz bir oyun olamaz. Son maç ya. Ya son maç, bırak arkadaş, alalım şu efsanevi. Öyle de böyle de alacağız ya. Bırak da alalım ya. Ben başka desteği değiştiriyorum. Aynı deste karşıma geliyor. Ben onu değiştiriyorum. Aynı deste karşıma. Ya bu nedir ya? Ödüllerimizi de alalım. Bu nedir ya?
Günah geldi, ikrah geldi ya. Böyle yani bu oyunu bu kadar böyle bir saçmalaştırarak, bu yapay zekalarla karşımıza çıkartarak ne yani yapmak istediğin nedir yani? Petrol alıyoruz, para kazandırıyoruz sana. Daha ne istiyorsun yani? Daha ne istiyorsun Süperkel? Daha ne istersin? Amacın ne? Arkadaş bir full olmayan bir şey ver ya. Bir full olmayan bir şey ver. Yaptık. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar.